Merhaba arkadaşlar. Bugün Adanın iPad'ine ve benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çay. Evet. Ama arka kameraya geçmem lazım.
Bu ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karnelerimizi tanıtıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Karneleri dağıtıyorum.
Hadi Hanife'yi çekiyoruz.
Ama verdim hepsini. Kimse kalmadı şu an. Ya bunlar sınıfta olmayanları.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, Hanife ile dolaşmaya devam edeceğim. Hanife bekle. Hanife bekle. <laughs> Ben, ben de dolaşacağız bu süreçte yine. Tamam mı?
<laughs> Bu şekilde ama.
Hadi gel birazcık F'lere gidelim olur mu?
Tamam ama ama ya ada kızarsa?
Ya tableti görürlerse bizi şey yap.
Evet. Onlar gelsin. Ben çağırıp geleyim mi onları?
Allah takdir bak.
Ben hiç çıkarmayalım bak gerçekten.
Dersiniz mi başladı? Bakabilir misin be?
Ne olur ne olmaz bizim değil ya.
Şimdi arkadaşlar Hanife'yle geziyoruz. <laughs> Evet, Emir'in yanına gidelim.
Gezmece.
Ne bu?
Sınıftan çıkarmadık ama.
Evet. Emir, Emir Açıkel.
Murat.
Çevireceksin inşallah bana kamerayı.
Dur yapacağım.
Murat.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Murat Emir Açıkel.
Hanife Beyter e, YouTube kanalından bugün Brawl Stars görev yapıyoruz. Hanife nasılsın?
İyi kanka, sen ne haber?
Kanki Brawl Stars'ta kupa kastım.
Hepinize. Hadi Yiğit'in şeyini yap.
Nasıl yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Burak Gezan şimdi yerle bir. Hı? Barış Bra Oğuz'a benziyor. Harbili benziyor bu arada Şevval. Hiç baktın mı?
Barış bırakayım oğlum. Bakacağım.
Benziyor ya. Benziyor benziyor. Yalan söyleme, yalan söyleme. Öyle yalan söylüyorsun.
Barış.
Bundan değil de Oğuz'a bayağı benziyor.
Berkay abi hikayeme yanıt verdi.
Ne ya?
Berkay ne diyor?
Abi.
Allah belanı versin.
Of.
Oğlum hayır bak gir, hayır, hayır Instagram'ına girsen Allah aşkına Instagram'ına gir Şevval.
Gözleri benziyor lan.
Ne yazmış?
What the fuck yazmış. Birazcık şuradaki sohbeti çekmek istiyorum çünkü çok eğleniyor gibiler.
Gel buraya Şevval ya, çok önemli bu. Bu.
Hadi bir daha bak Eren abi.
Evet oğlum. Ben saçı kestireceğim moruk ya. Sikerim amına.
Yine sıfır mı geliyor?
Biz gidiyoruz. Bu da gidiyor, ben de.
Gerçekten mi? Sen nereye gidiyorsun?
Atala.
Neden?
E o da hep hepimiz geçmedik mi?
Arkadaşlar.
Ben yerime oturabilir miyim?
Herkes açığa falan geçiyor. Ben açığa geçemiyorum.
Ben nah çekmeyi bilmiyorum. Dur. Bana nah çekmeyi öğretin.
Çok şaşırdım A K P'ye basınca.
Bak elin böyle hazırda duracak.
Ses gelmiyor abi, ses gelmiyor.
Burana vur.
Oha çok güzel yaptım, duydunuz mu?
Ece ben çok güzel. Şey bu olması senin çok. Aa keş. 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 Bir. Hadi. Keş. Keş. Hadi. Bir.
Dışlan.
Aa. Dur, dur sen başlatıyorsun.
Hocam o şey açığa alacakmış da onun için geldim Metin hocanın yanına.
Sen şey yapıyordun.
Açığa alacakmış da. Görüşmeye geldim.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, artık bu videoyu kapatıyorum. F'lere gidiyoruz, gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şevval'in tabletiyle birlikteyiz.
Bu Şevval. Burası bizim ikinci sınıf Şevval'in.
Aa Şevval, Şevval kim?
Duymaz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bize merhaba arkadaşlar. En büyük... Ee, bize bir sıçış hikayeni anlat bebiş.
Nisa.
Kimin bu? Aa şey. Ver bir şu yukarıdan çek.
Aa şeyin mi bu? <laughs>
Geç şuraya.
İki.
Yapıyorum ben. Ben de bir şey yapmak istedim. Hep böyle mi oluyor peki, böyle mi?
Taş kağıt. Hocam durun. Hocam duygularınızı alalım YouTube.
Ne konuda?
YouTube videosu.
Hocam Şevval'in yeni tableti ders çalışıyor.
Merhaba. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Yiyeceğim ya.
Taş kağıt makas.
Hadi ben sizi çekeyim.
Senin yenişimi herkes görsün, gel tek tek. Aha ya.
Canlı canlı ağzını yüzünü sikeyim durmuşken. Emine'nin intikamını alacağım. Dur çık.
Oğlum ay yalnız sikeyim.
Bitti.
Gel buraya. Yat aşağı ağzını yüzünü sikerim.
Gel. Lan gel.
Aynı şeyi yapacağım sandım değil mi?
Neden bitiyor?
Geri zekalı hoca.
Şunu kamerayı biraz silin, bok gibi çıkıyor bu ne amına koyayım, boklu.
Sen kendin bok gibisin o yüzden. Nur çıkıyor mu bakın.
Burayı niye bıraktın?
Biraz koridora çıkalım, burası çok karanlık.
Hadi.
Annem vermedi ya.
Ben de.
Annene göre bu.
Ben de dedim kötü olmuştur falan dedim.
Alın.
Gayet güzel olmuş tabii.
Erkeklere vermeyin yeter.
Bayağı güzel.
Bir dahakine bırakacağım. Harbiden bırakacağım.
Sen niye dışlıyorsun ki? Gel oğlum. İnsan içine kardeşim.
Gel oğlum. Sen gel anneciğim.
Bunu da aranıza alır mısınız? Para veririm.
Alırız gel.
Ya
Bunu da aranıza.
para veririm, bunu yanınıza aldım.
Bunun da aynısı yapıyor işte. Bana para vermiyor.
Özür dileyen, özür dileyen köpek.
Ya yapmayın. Bunun annesi bana böyle yaptı diyor ama.
Hayır al tut. Artık sende.
İrfan Hoca geliyor. İrfan Hoca'yı çekelim.
Ben iPad...
Hocam. Ya bu ne ya? Bak onu da al elimden, onu da al zaten. Onu da al.
Bırakmadım ya.
Hocam. Merhaba diyeyim.
Aman Allah'ım, dur dur saçımı düzelteyim dur.
Tamam.
Hocam gelin gelin. Yok.
Hocam gelin gelin.
Hocam yapma.
Hocam lütfen lütfen.
Yasak kızım bunlar.
Hocam ders çalışıyoruz.
Dur dur çek hocam, hocam da çek.
Hocam selam. Ben niye bunu Çok
Nasıl görünüyor?
Hocam her zaman
süpersiniz. Keşke bize bırakmasaydınız hocam. Hocam sizi çok
Ben de özleyeceğim ama artık yapacak bir şey yok. Aa sen ama sen şey çıktın.
Tamam o zaman. Evet, ben blur çıkıyorum hocam.
Dur ben böyle yapayım.
Tamam.
Kim basacak?
Video çekiyor.
Bu kayıtta zaten.
Aa bu video mu?
Evet.
Ama ben de ben de şey zannediyorum.
Fotoğraf alırız hocam orada. Allah belanı versin ya.
Saçım çok. Bırak bak.
Galiba haydi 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 haydi.
Tamam hocam gidiyoruz.
Ben de ben de.
Taş kağıt.
Makas. Tabii ki ben takamam.
Kıskanıyorsun.
Oğlum bu nasıl bu kadar geniş?
Çekme adamı.
Merhaba hocam. Hocam gidiyorum ya.
Bence biraz arka kamerayı kullanmalıyız.
Şey.
Kocaman.
Kocaman çıkıyorlar.
Bak seni çekmek istiyorum. Evet.
Siz neredesiniz? Biz o kadar vlog çektik.
Yemek yedik. Çayı içtik.
Abi çok yakın çekiyor. Biraz geri gitsin.
Ben hamileyim. Şaşırmamız mı gerekiyor şu an?
Hanife hamileymiş.
Ya şipşakçı oldunuz ha.
Oğlum Hanife kapanmış.
Ya saçımı koyacak yer yok.
Bu ne oğlum?
Bekle çıkarıyorum bir daha.
Tamam aynen bak. En başta diyor.
Don't be a pussy, eat one, eat
Kötü ya.
Ay susun gerçekten.
one.
Allah kahretsin, o niye öyle bir şey yapmış o?
Monday, Wednesday,
Abi rezil rezil.
Bu arada o şarkı kaldırılmış.
Thursday, Friday.
O yüzden şu an normalini yapmış.
Sex day falan diyor Allah'ım yarabbim.
Ar- artık Friday diyor.
Normalde ne demek?
Ne?
Yani küfürsüzünü yayınlamış.
E abi don't be a pussy, eat one diyor kanka, bunu nasıl çeviriş yapacak? Kanka şey yapsana. Şiş, şiş. Hanife.
<laughs> Ben istemiyorum, çok kötü.
Ver bana.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, Sex Day.